Bir gün komutan Mehmet'e soruyor. Vatan senin neyindir? Vatan benim anamdır komutanım diye bağırıyor. Sıra Temel'e geliyor. Vatan senin neyindir asker? Temel, vatan Ahmet'in anasıdır komutanım. Okula yeni gelen öğretmen öğrencilerine çağrıda bulunur. Kendini gerizekalı hisseden varsa ayağa kalksın. Sınıftan ses çıkmaz. Nihayet bir öğrenci ayağa kalkar. Öğretmen, sen kendini gerizekalı mı hissediyorsun evladım diye sorar. Ayağa kalkan öğrenci, hayır ama sizin tek başınıza ayakta kalmanıza gönlüm razı olmadı öğretmenim diye söyler. Kızın biri öğretmenine soruyor. Öğretmenim, annem hamile kalabilir mi? Öğretmen, kalabilir tabii, daha 40 yaşında. Peki ablam 20 yaşında, ya o? Öğretmen, o da kalabilir yavrum. O zaman öğretmenim, ben kalabilir miyim? Öğretmen, aa olur mu? Sen daha 7 yaşındasın. Bu sırada arka sırada oturan erkek çocuğu söylenmeye başlar. Gördün mü bak, ben sana demiştim, endişelenecek bir şey yok diye. Cenaze arabası kullanan bir erkek şoför, bayana gel seni biraz gezdireyim deyip de bayan, arabana bak da sonra bana laf et der. Şoför, bu arabaya binmek için insanlar ölüyor yavrum der. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve daha fazla video gelmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın.